Türkiye Emekli Astsubaylar Platformu'nun %75 engelli ve emekli bir yöneticisi olarak yıllarca haykırıyoruz. Bugün siyasiler sadece şehit merasimlerimizde ve görevdeyken verdiği değeri, emekli olduğumuzda birçok ekonomik zorluklarla baş başa bırakıldığımızda bizleri yalnız bırakmalarına tepki ve algı için şan ve şerefle görev yaptığımız üniformalarımızla karşınızdayız. Her kim olursa olsun siyaset yapacağım diyerek ülkemizin gözbebeği Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının omurgasını, bel kemiğini oluşturan camiamıza empatiden yoksun, ön yargılı bir şekilde ve haddi aşan ifadelerle başçavuşlar ve uzman çavuşları AKP militanı olarak değerlendirip itham etmek, sosyal ve demokrat bir siyasi partinin üstelik grup başkan vekiline hiç yakışmamıştır. Bu çirkin yakışıksız ifadeyi görmemezlikten gelemeyiz. Ancak bunu sorunlarımıza destek veren CHP kurumsal yapısına yüklemeyi de doğru bulmuyoruz. 13 Ocak 2021 tarihindeki bu saygısız ifadelerin nedeniyle Sayın Engin Altay'ı şiddetle kınıyor, özür dilemeye davet ediyoruz. Tarihi 2300 yıllık şan, şeref ve kahramanlıklarla dolu milletimizin ordusu, Türk Silahlı Kuvvetlerimizde fedakarca görev yapan tüm mensupları ile milletimizin özü ve göz bebeğidir. Şanlı ordumuzun mensubu olmaktan şeref duyan bizler hiçbir siyasi partinin arka bahçesi değiliz. Sadece ve sadece milletimizin ve devletimizin emrindeyiz. Milletimizin ordusu, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz siyaset üstüdür. Her kim ki ordumuz üzerinde siyaset yapar ve mensuplarını siyasete alet eder, dil uzatır ve itibarsızlaştırmaya kalkarsa her zaman olduğu gibi milletimizin öz evlatlarını karşılarında bulur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve canları bedenleri pahasına hiçbir meslekle kıyaslanamayacak kadar ağır, riskli, meşakkatli, vatan görevini yerine getiren fedakar mensupları ile uğraşmak yerine Türk Silahlı Kuvvetleri ahiret duygusuna da zarar veren ve yıllarca haykırdığımız siyasi otorite tarafından söz verilmiş ve hayırlı olsun denmesine rağmen bir türlü gerçekleşmeyen birikmiş sorunlarımıza ve haklı taleplerimize odaklanılmasını bekliyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.